Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu eşyaların nasıl alındığını göstereceğim. Böyle kıyafetler falan var. Shorts videomda görmüşsünüz. Bunları nasıl alındığını. Şimdi hemen oyunuma giriyorum. Ee, sonra nerede onlar? Bir neredeler? Bir dakika. Evet arkadaşlar. E, şimdi hemen şu yere tıklıyoruz. Bu satın alma yerine. Ondan sonra arkadaşlar aşağılara indiğimde burada böyle gifts var. Buna tıklıyorum. Evet. Buradan böyle istediklerinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Sonra şu iki bin yirmi dört yazan yerden benim bu kıyafetlerimi de alabilirsiniz. Claim dedi diyorum. Sonra beni bu ara bekletiyor. Düşecek şimdi çünkü. Evet, buraya bu şekilde geliyor. Bunları da alıyorsunuz. Buradan içindekileri al, al, alabilirsiniz, almayabilirsiniz de ben alıyorum. Bu şekilde var. Benimki bu kadar değildi. Şimdi daha çoku da var orada. Hemen yine aynı yere gidiyorum arkadaşlar. Hemen yine aynı yere gidiyorum arkadaşlar. iki bin yirmi dört diyorum. Aşağıdaki benim gibi kıyafet almak istiyorsanız ve yine bu aynı, şuradaki aldığımız aynı poşet, aynı kutunun aynısını yine alıyorum. Claim diyorum. Evet. Evet, buradan da bu şekilde geldi. Görüyorsunuz bu kadar çok fazla kıyafetlerimiz oldu. Hemen başka kıyafet sonra ben öteki şeyleri nereden aldığımı göstereyim hemen size. Oradan önüme gelen yine şu gifts yazan yere basıyorum arkadaşlar. Buradan istediğimi seçiyorum. Benimki arkadaşlar hemen o Stanley'i falan göstereyim. Burada şu hemen Cadılar Bayramı'nın yanında böyle sabun şeyleri falan var. Ben size bir tanesini alacağım şimdi. Hangisini alayım? Mesela arkadaşlar bu, bu kuyumcuya geliyor. Evet, kuyumcu da bize bunu böyle veriyorlar. Burada neler olduğunu göstereyim size. Ayakkabımız var, çok tatlı. Şık bir elbisem var. Bir de tacım var. Bir de e, evet arkadaşlar, o da bu şekilde geliyor. Size de bunu anlatmak istedim. Belki bilmeyenler vardır diye. Buradan bu şekilde istediğinizi verebiliyorsunuz. Bu benim en sevdiğim arkadaşlar. Çünkü bakım malzemeleri var içinde. Şimdi hemen size de göstereyim. Bakın bu şekilde çok güzel bakım şeyleri var. Bu şekilde oynayabiliyor. O yüzden e, karakterlerin elinde de taşıyabilirsiniz. Umuyorum size yardımcı olmuşumdur. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.